Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Simsimi inceliyoruz. Simsimi'yi aranızda bilenler vardır bence. Şu kapıyı kapatayım. Simsimi'yi aranızda bilenler vardır. Bugün onu inceleyeceğiz. Açılacak şimdi. Ben buna birkaç şey yazmıştım herhalde. Bakalım. Evet. Şunu şuraya alalım. Konuşmayı sildim. Sil. Şimdi birkaç sorun var. Onları soracağım. Beni görüyor musun? Evet, konumunu, evine, her şeyi. Yalan atıyor arkadaşlar. Ama gerçekten konum izni istiyor. Neden evimizi bilsin ki bu? Yani sileceğim zaten bunu. Birkaç video çekip. Uygunsuz mu? Uygun değil çocuklar için. Angela'yı tanıyor musun? Evet, senin adın Yakcan. Yo. Söylemem. Ona söylemeyeceğim. Siz biliyorsunuz. Neden? Onun bize yaptığı espri. Kaplumbağa deden.
There's no such thing.
Ne yazmış ya? O da bana kaplumbağa deden diyecek kesin. Kaplumbağa deden. Biliyordum. Niye de battaniye. Battaniye yazdım, bir şey mi yazdım ya? Öğreteceğim. Battaniye. Ya. Anlıyor musun? <laughs> Diye.
Biliyordu. Birkaç şey daha öğretelim isterseniz. Benim adım neymiş? Girmiyorum. Girmeyeceğim. Adımı ne yapacak oyun? Bir 5 dakika oynarız bunu. Şimdi Salamako. Bunu yazınca deliriyor. Emir öleceksin. Benim adım Emir değil. Anlamıyor ya. Ne gönderdi? Simsimi çeşitli kişilerin süreli ne göndermiş? Merhaba diyor. Bir sürü bir şey yazıyor bana. Neyse. İsmin ne? Sana ne? Ne sana ne? Çok saman ye. Samanlıkta sevgilin yoksa bana ne? İnek sen bana ne? Atovun dur. Hangi hayvan olmak istersin? İtfaiyeci. Şimdi bu hayvansa itfaiyeci nasıl bir şey yani? Neyse dur. Acun'un kızı mı yoksa lahmacun mu? Allah. Allah dedi, doğru diyor. Harbi. Habibi.
Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsun? Anlıyor musun Simsimi? Sensin Sime. Peki. Tom kim? Angela'yı bırakmayan kedi ama öldürdüm. Bana ne?
There's no such thing as
Bana ne? Dur. Bana ne? Yine banka ne? Bana ne? He. Ne demek bana ne? Banya. VIP. VIP. Ah gel buraya. Gelmiyorum. Gelmiyor. Dediğimi tekrar et. Selam. Tekrar edecektin ya. 10 dakika yapalım. 8 dakika olmuş. Polisten çalın. Ne dedi anlamadım. Polisten çalın ne? Cevabı bana öğret. One two. Balon kafa gibi konuşayım mı? Ya vay. Nubo kase. Doğru diyor. Noob ters maske. Hem de balon kafa Türkçesini yazmış. Ama trese değil. Trese değil.
Böyle. Böyle yazılır. Hala anlatıyor. Bunu pro maske dedim.
Yok yok, sen değil, ben gideceğim.
Neyse.
Eymen, ben dışarı çıkacağım. Telefonum biraz
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kahvaltıdan sonra belki Minecraft gelebilir. Kanalımıza abone olun, like atın. Bay bay.